Merhaba. Hiçbir şehir sokağında bir sokak kedisiyle göz göze geldiniz mi? O an zaman kısa bir süreliğine durur ve iki farklı dünyanın bakışları buluşur. Kedinin gözlerinde hem bir davet hem de bir uyarı gizlidir. Yaklaşmak mı yoksa mesafeyi korumak mı gerektiğini merak edersiniz. Bunlar şımartılmış evcil hayvanlar değil, hayatta kalmışlardır. Tetikte, gizemli ve dünyalarına derinden uyum sağlamışlardır. Her hareketleri yaşadıkları sokakların ritmine göre şekillenir. Onlar için şehir hem bir yuva hem de bir meydan okumadır. Hayatları sürekli uyanıklık gerektirir, her gün yiyecek, barınak ve güvenlik arayışıdır. Her köşe başı yeni bir macera ya da tehlike anlamına gelebilir. Bu yüzden dikkatleri asla dağılmaz. Sokak kedileri bizi inanılmaz bir beceriyle okur, dost mu düşman mı olduğumuza karar vermek için seslerimizi ve hareketlerimizi yorumlar. Bir bakış, bir adım ya da bir ses tonu onların kararlarını etkiler. Gözlerinin içine baktığımızda merak veya meydan okuma görürüz ama belki de onlar da bizi anlamaya çalışıyorlardır. O bakışlarda geçmiş deneyimlerin ve anlık sezgilerin izleri vardır. Bugün bilim ve gerçek hikayelerin sokak kedilerinin bize baktıklarında ne algıladıklarını ve hissettiklerini nasıl ortaya koyduğunu keşfedeceğiz. Konuya başlamadan evvel videoyu beğenmeyi, hype özelliği çıkarsa hype puanı göndermeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Kediler insan duygularını bizim gibi anlamazlar. Onlar tüylü küçük insanlar değillerdir. Bunun yerine değişiklikleri fark ederler. Daha yavaş bir yürüyüş, daha yumuşak bir ses, rutin bir değişiklik. Bir sokak kedisi için bu değişiklikler üzüntü veya neşe değil, güvenlik veya tehlike sinyalidir. Bizimle olan bağlantıları empatiye değil, gözlem ve ilişkilendirmeye dayanır. Nazik tonların yiyecek, sert tonların tehdit anlamına geldiğini öğrenirler. Bu pratik, hayatta kalmaya yönelik bir zekadır. Duyguları paylaşarak değil, alanı paylaşarak ve sinyalleri okuyarak kurulan bir bağlantıdır. Bilim, kedilerin yalnızca ses tonlarımızı ayırt etmekle kalmadığını, aynı zamanda duygularımızı da sesimizdeki en ufak değişikliklerden bile anlayabildiklerini gösteriyor. Kediler, kendilerine yönelik seslere anında tepki verirler. Bu, insanlarla aralarındaki bağı güçlendiren önemli bir özelliktir. Vücut dilimizi okuma konusunda adeta birer uzmandırlar. Gergin kaslar, hızlı hareketler veya huzursuzluk, kedilere öngörülemez bir durum olduğunu anlatır. Buna karşılık, rahat ve yumuşak jestlerimiz onlara güvenli bir ortamda olduklarını hissettirir ve yaklaşmalarını teşvik eder. Koku alma duyuları ise olağanüstü gelişmiştir. Stresimizi ya da mutluluğumuzu vücudumuzdaki ince kimyasal değişikliklerden bile algılayabilirler.
Kediler bu gelişmiş duyularını bir araya getirerek bizim hakkımızda zengin ve detaylı bir resim oluştururlar. Alışkanlıklarımızı gözlemler, ruh halimizi ve niyetlerimizi anlamaya çalışırlar. Araştırmalar, kedilerin sahiplerinin sesini kalabalıkta bile ayırt edebildiğini ve sadece sesle onları bulabildiklerini ortaya koyuyor. Onlar zihin okuyucu olmasalar da çevrelerindeki dünyayı ve insanları çözme konusunda gerçekten olağanüstü yeteneklere sahipler. Özellikle sokak kedileri için bu duyusal beceriler, şehir hayatında hayatta kalmak ve tehlikelerden korunmak için vazgeçilmezdir. Sokak kedisi kolonilerinin bakıcıları, yıllar boyunca biriktirdikleri çarpıcı ve dokunaklı hikayeleri paylaşıyor. Her gün bu kedilerle kurdukları bağlar sayesinde sıradan bir günün bile unutulmaz bir anıya dönüşebileceğini görüyorlar. Her zaman mesafeli ve dokunulmaz olan vahşi bir kedi, bir gün yas tutan bir insanın yanına sessizce oturur. Bu kez yiyecek için değil, insanın ruh halindeki derin değişiklikten etkilenerek. Sanki acıyı hissedip varlığıyla teselli sunar. Genellikle cesur ve meraklı olan başka bir grup ise, besleyicileri yaralandığında ya da güçsüz düştüğünde mesafelerini korur. Onun savunmasızlığını ve acısını hissederler, yaklaşmak yerine uzaktan izlemeyi tercih ederler. Sokak kedileri, bizden önce gerginliği algılayarak insan tartışmaları patlak vermeden önce sık sık ortadan kaybolurlar. Şehrin karmaşasında bile yaklaşan huzursuzluğu sezerek sessizce uzaklaşırlar. Bu hikayeler bilimsel kanıt olmasa da bir kalıbı ortaya koyuyor. Kediler çevrelerindeki insanların duygusal havasına şaşırtıcı bir şekilde uyum sağlarlar. Onların bakışlarında insan ruhunun yansımalarını görmek mümkün. Duygularımızı tam olarak anlamayabilirler ama ne zaman sakin, tedirgin veya savunmasız olduğumuzu tanırlar. Hangi ruh halinde olduğumuzu davranışlarımızdan ve enerjimizden sezebilirler. Davranışları çevrelerindeki insanlara göre uyum sağlar ve bu hassas algılarıyla bizi şaşırtmaya devam ederler. Sokak kedilerinin bu içgüdüsel tepkileri insanlarla aralarındaki görünmez bağı güçlendirir. Kediler ve insanlar farklı diller konuşur. Bizimki sözlü, onlarınki vücut, koku ve sestir. Bizden gelen yavaş bir göz kırpma, kediler arasında olduğu gibi güveni işaret edebilir. Sakinlik ve nazik duruş yakınlığı davet eder. Doğrudan göz teması tehdit edici olabilir. İhtiyaçtan şekillenen sokak kedileri, bilinçsiz sinyallerimizi okuma konusunda uzmanlaşırlar. Bir kedi üzüntümüzü hissettiğinde ipuçlarını bir araya getirir sesimizi, duruşumuzu ve hatta kokumuzu. Bu empati değil, sessiz bir bağlantı oluşturan olağanüstü içgüdüsel bir dikkat.
Kedilerin duygusal sinyallerimizi algıladığını bilmek, onlarla nasıl etkileşim kurduğumuzu değiştirir. Sakinlik ve naziklikle yaklaşmak, onların dilini konuşur, güveni inşa eder. Sokak kedileri sadece hayatta kalanlar değil, her gün hakkımızda kararlar veren karmaşık gözlemcilerdir. Bilim daha fazlasını ortaya çıkardıkça takdirimiz ve sorumluluğumuz artar. Gerçek mucize, kedilerin bizim için hissedip hissetmediği değil, kendi yollarıyla fark etmeleri, uyum sağlamaları ve bağlantı kurmalarıdır. Onların dilini öğrenerek bu esrarengiz dostlarla bağımızı derinleştiren bir anlayış köprüsü kurabiliriz. Tüm kedi sever dostlara patili günler. Hoşça kalın.